Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir konu konuşacağız. Şimdi e, biliyorsunuz ki e, hepimiz yani bu konu, bugünkü videomuz neyle alakalı? Bugün konumuz şeyle alakalı arkadaşlar, depremle alakalı. Şimdi biliyorsunuz ki hepimiz bir deprem şeyinde yaşıyoruz ülkesinde. Hepimiz deprem ülkesinde yaşıyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi biz neden bu kadar bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar? Bundan bir hafta önce Korgan'da deprem oldu. Yani Bafra'da oldu. Ondan sonra buraya vurdu. Şimdi biz de yani bunun için önlemler alacağız. Deprem çantası hazırlayacağız. Şimdi sesim çıkmıyor yani bazen benim videolarda. O yüzden böyle bayağı konuşuyorum. Konuşuyorum yani. Arkadaşlar biliyorsunuz ki altı Şubat depremini hatırlamamız gerekiyor. Bir sürü can kaybımız oldu. Bir sürü insanlar hayatını kaybetti. Yani biliyorsunuz şey aldı, biliyorsunuz yani. Biz bunun için şimdi arkadaşlar önlemler almamız gerekiyor. Ne tür önlemler almamız gerekiyor? Tabii ki. Yani olacak varsa zaten oluyor. Ama her zaman ne diyoruz? Tedbir alıp al, e, takdiri Allah'a bırakıyoruz. Böyle yani. Hayatın gerçekleri bunlar. Deprem zaten biliyorsunuz hayatımızda hep var yani. Şimdi evet, daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Şimdi deprem çantası hazırlayacağız dediğim gibi. Şimdi geçme filtresi yapıyorum bir dakika. Evet, ben çantamı aldım arkadaşlar. Bu şekilde bir mavi çantamız var. Arkadaşlar önem, yani en önemlisi biliyorsunuz ki her zaman yanınızda bulunması gereken, bir dakika hemen geliyorum. Abi bismillah. Tövbe estağfurullah tövbe. Her zaman battaniyemiz gerekiyor yanımızda arkadaşlar, biliyorsunuz. Soğuk oluyor. Ondan sonra mesela dışarıda kalmak gerekirse battaniye lazım. Battaniyemiz lazım. Bir tane battaniye. Görüyorsunuz. Şöyle bir battaniye aldım arkadaşlar. Şöyle. Bir tane ıslak mendil alıyoruz. Her şeyde lazım oluyor biliyorsunuz. Evet. Şimdi daha ne lazım? Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi <clears throat> bir yolu da bu yolu diyemedim.
Böyle bir peçetemiz lazım olacak biliyorsunuz ki. Ve en önemlisi kıyafet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki o deprem anında dışarı kaçarken veya kaç yani bir şey oldu. Ve diyelim ki yani sürekli artçı deprem oluyor. Allah korusun. Allah bu çantayı bize nasip etmesin yani o derece diyorsa. İnşallah olmaz yani. İnşallah Allah'ımıza çok dua ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi ısığı neden açtım? Çünkü arkası biraz korkunç olabilir. Arkası boşluk da. O yüzden üstüme bir şey atlar diye açtım. Neyse, şimdi konumuz o değil, değil mi? Biliyorsunuz ki yedek kıyafet lazım arkadaşlar. Yani kirlenir bir şey olur değil mi? Yedek kıyafet alıyorum, bir dakika. Atlıyorum böyle. Evet. Böyle bir tane yedek kıyafet aldım arkadaşlar. Şöyle kazak aldım bir tane. Bir tane böyle aldım. Bunları da koyuyoruz buraya. Biliyorsunuz ki arkadaşlar her zaman para lazım olacak yanımızda. Yani o an diyelim ki bir şeye ihtiyacımız oldu. Paramız olmuyor yanımızda biliyorsunuz. Şimdi gidip borç mu yapacaksınız ya da yapamazsın tabii ki de. Yani onun için para almanız gerekiyor. İstediğin yani size yetecek kadar para almanız gerekiyor. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz videoya. Geldim ben yine. Arkadaşlar mesela daha ne alayım? Alayım yani. Heh. Arkadaşlar o sırada Allah korusun yani. Mesela o sırada çok insanlar panik oluyor. Ee, aslında arkadaşlar dışarı kaçmak çok büyük bir hata. Veya balkonda atlamak, camda atlamak. Bunun yerine çök kapan yapmamız gere- yapmamız gerekiyor. Ama o panik esnasında ne yapacağımız belli olmuyor yani. Yani her türlü şey yapabiliyor insanlar. Çok olumlu karşılıyorum yani. Ben de yaptım bunu çünkü. Bu şekilde yani arkadaşlar. Bakın bir tane de şey alıyorum böyle yer bandı. Çünkü yani o sırada elin kapıya vurulur veya düşersin, bir yerin yaralanır. Her zaman lazım olacak bu. Bunu da koydum buraya. Evet. Daha ne var? Arkadaşlar daha bir şey yok gibi sanki ya.
Aa, en önemlisi su arkadaşlar. Suyu ben şimdi koyamayacağım çünkü evde yok. Neyse onu koymuş gibi düşünün. Koymuş, ben koymuş gibi düşünün. Bugünlük e, yani bu videom böyleydi. Biliyorsunuz ki deprem hayatımızda her zamanki olan bir şey. Yani deprem hepimiz de, e, hepimiz deprem dünyasında yaşıyoruz aslında. Yani deprem hayatımızın gerçeği diyebileyim buna. Bunun için de arkadaşlar biliyorsunuz her zaman dediğim gibi tedbir alacaksınız, taktiği Allah'a bırakacağız hepimiz de. Böyle yani. Allah'ım bu bize, bu çantaları bize kullandırma nasip eyle, e, eylemesin, etmesin. Böyle yani biraz heyecanlandım videoya basarken de. Böyle yani arkadaşlar, böyle, ya dediğim gibi hepimiz deprem dünyası şeyinde yaşıyoruz yani. Böyle. Evet, altı Şubat depreminde, depreminde hayatını kaybedene Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz biliyorsunuz ki. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Vlog diyebilirdim buna, challenge da diyebileyim. Böyle yani. Daha çok videolarım gelecek arkadaşlar. Onların şu an konumuzla alakası yok. Evet. Böyleydi bugünkü videomuz. Deprem hayatımızın gerçeğidir. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Lütfen iyi niyetle gelin yani. Bay bay.